Türkiye'nin önemli hububat üretim merkezlerinden Edirne'de mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklıklar bazı buğday tarlalarında kökboğaz hastalığına neden oldu. Kış aylarının ılık geçtiği Edirne'de son günlerde sıcak ve yağışlı havayla birlikte buğdaylarda hızlı gelişim yaşandı. Gübrelemenin de fazla yapılmasıyla büyüyen bitkide kökboğaz hastalığı görülürken çürüme ve yatmalar meydana geldi. Verim kalitesini de düşüren hastalığa karşı İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Edirne Ziraat Odası saha kontrol ekipleri incelemelerde bulunup üreticileri uyarıyor.
Hava şartlarından diyoruz bu yatmalara. Önlemini aldığımız halde yine de var yani yatma. Yalnız size şunu söyleyeyim, açık cinslerinden de bir şeyler fark ediyor herhalde buğdayın. Cinslerinden de fark ediyor. Buna gayrı, ziraatçılar gayrı bize ne derse biz bunları yapmak zorundayız. Bereket versin bize gelirler bu şeyden, ziraat odasından gelirler. Onlar ne diyorsa onu yapma uyguluyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Bugün bu buğdayı buraya yatarsa o bitti o. Anca saman yaparsın, başka bir şey yapmazsın.
Havaların yumuşak gitmesinden, rutubet nemden oluyor. Buğday şey alamıyor, hava alamıyor. Ya tedbirler konusunda biz tedbirimizi dediğimiz gibi Sisteva denen ilaçla ilaçlıyoruz. Selektör yaptığımız zaman ondan sonrasında biz şey yapmıyoruz yani sorun yaşamıyoruz.
Bu sene havalar geçen sene de gitti yağışlı da bu zamanlarda. Bu sene yağışlar çok iyi gittiği için buğdaylar çabuk gelişti. Kökboğaz ilacı atmayı tavsiye ederim ben. Zaten çiftçi arkadaşların çoğu bilir. Ben 20 gün önce attım kökboğaz ilacını. Onun bazı ilaçlara göre koruması var 40 gün. Biraz ben erken atmış gibi oldum. Bakacağım yani eğer hastalık belirtisi varsa tekrar kökboğaz atacağım. Yani buğday en fazla şeyden yatar, kökboğaz hastalığından yatar. Bir de şimdi fazla gübre ziraatçılardan da ben şey ettim. Bazıları fazla gübreyi kaçırmış. Yağışlar da oldu. Ondan dolayı ekinler çok gelişince bazı tarlalarda yatma oldu.